Ay çok fena.
Sevgili seyirciler, e, soru cevap yapamayacağız çünkü kalpten hayır.
Ay.
Yani
Vallahi panik ataklarım tuttu.
biz su falan gitmez, su var.
Var var hepsi var, içtim hepsini. Sonra arada tuvalete falan gittim.
Neden sen de bu etki yaptın? yirmi senedir tanıyorsun beni aşağı yukarı.
Hayatım her, ben dedim ki ben burada bir kere bir Şirin Payzın'ın programına çıkıp hadi haddimi bilmeyip siyasi <laughs> programa katıldım.
Ne sordu Şirin'de sen?
Şirin bir şey sormadı. Ben hani böyle ben oralarda konuşurum diye çıktım.
Ne, ne konuştun?
Ya böyle gündem mündem filan ne konuştuğumuzu bile hatırlamıyorum. Çünkü böyle ateşler bastı. Allah'ım buradan gideyim, Allah'ım buradan bana soru sormasın, bana soru sormasın diye böyle duruyordum.
Peki buraya gelirken o zaman kendini nasıl?
E şimdi seni tanıyorum.
Enver bir şey sormaz.
Bir de hani kitap hani tamam o siyasi değil hani limoni ölüm, polisiye filan.
Bu e, başbakan bugün bir açıklama yaptı.
<laughs>
Kuvvetler ayrılığı, kuvvetler birliği meselesi. Mesela sanatçı bu meseleye nereden bakar?
Ha, eyvah. Çalışmadığım yerlerden sorma, ben dünya polisiye edebiyatına çalışıp gelmiştim hocam diye.
Hayır ne hisset? Ay bunu çok merak ettim hakikaten.
Ee, ben bugün sabahtan beri gerçekten ay şu sebeple, çünkü ben bugün teyzelik görevlerimi yerine getiriyordum.
Haber dinliyorum.
Önce küçük, önce Sevinç'in kızıyla otuz çocuklu bir doğum gününe gittim.
Kimin çocuğuna bakıyorsun? Hı.
Öyleydi o. Sonra e, diğer anne tarafı ailemin ve kız kardeşimin
Daha niye telefonları açmıyor oğlum?
Dağhan çok yoruldu. Çünkü Dağhan e, bir haftadır benim şeyimi yaptı. Buna böyle gö- görüntü klibi çektik. Kli- çekti daha doğrusu. Ve çok güzel.
Görüntü klibi ne demek?
O kadar heyecanlıyım ki konuşamıyorum. İstersen öbürküler gelsin, ben gideyim buradan.
Peki başa dönelim.
<laughs> Tamam dönelim.
Ee, e,
Ne? <laughs>
şimdi sevgili seyirciler, e, elimde bir kitap var. Adı Limoni Ölüm. Bu bir üçlemenin ikinci kitabı. Şöyle yapayım. Arkadaşlar tam kadrajı şöyle. Heh, Limoni Ölüm. Ama öyle de şey oldu. Ee, İsmail canlı gibi olmadı. Yani sanki şey oldu. Benim elimde daha sempatik görünüyor.
Evet.
Tamam gel. Heh.
Çok yakıştı.
Ee, bana yakıştı. Gerçekten kapak güzel olmuş.
Evet.
Ee, burada tabii benim birçok tanıdığım insanın emeği var ama e, Türkiye'de inşallah kitap yapma konusunda daha da çaba sarf edecek olan Destek Yayınevi ve Yelda. Umarım iyi bir editoryal şey olmuş. Çünkü geçen, geçen kitap, bir tane kitap gelmişti. Berbat bir editörlük vardı. Sonra toparladılar.
Eyvah.
Ee, bu kitap bana bugün geldi. Gelelim ana fikre. Sen şey yapasın diye, rahatlayasın diye ben top çeviriyorum.
Rahatladım.
Peki.
Tamam, çok güzel. Harikasın. Tamam, iyiyim.
Türkiye'de e, kadın dedektif e, polisiyeci deyince Esmahan Aykol akla geliyor.
Evet.
Şimdi demin ilk sen dedim ama hakkını yemeyeyim.
Evet.
Sayın Çınar kızacak.
Evet, evet. Tabii tabii. Doğru.
E, ve başarılı. Dünya dillerinde de çevriliyor.
Evet, evet.
Sen nasıl böyle cesaret edip de çıktın sahaya?
Vallahi yani gerçekten onu ben de bilmiyorum. Çok e, Aslında şöyle, çok aşk romanı yazıyor. Aşk romanı yazan daha çok var. Polisiye romanları ben yazmaya başladığımda da Esma Aykol'u biliyordum ama işte ben lafı çeviriyorum <laughs> diye.
Zaten ben sana aşk romanı sormadım ki. Ha.
Ee, benim polisiye romanlardaki en büyük idolüm Ahmet Ümit'tir.
Hı.
İlk kitaplarıdır ama almadım.
İcazet aldın mı? Niye? Eskiden usta çırakçısı vardı.
Almadım, almadım.
Gitseydin Ahmet çok...
Yok ama Ahmet Bey'le şimdi Twitter'dan böyle Ahmet Bey beni takibe aldı Twitter'da. Neredeyse Hürriyet'e manşet olmuşum gibi geldi bana yani. Beni takip ediyor oldum.
Ne olarak nasıl karşı acaba bir deli çıktı bu işe soyundum yoksa aferin iyi mi? Ne, ne hissediyorsun? Ya Ahmet Ümit az buz adam değil bugün.
Sen değil misin yani? Adama şey diyesim geldi, sakın Aralık ve Ocak aylarında kitap çıkarmayın ki bari benimki arada satar filan e, diyesim geldi.
Vay, yeni bir şey.
Yani. <laughs>
<laughs> Şimdi bu da öyle bir taktik ki Ahmet Ümit'in bütün eleştirilerini de elinden aldım.
hmm.
Ben senin hakkında böyle konuşuyorum falan.
De.
Çok
Yok ama şöyle mesela ben Ahmet Ümit'in ilk kitaplarını çok daha beğeniyordum.
şimdi kötü mü?
Gerçek yok, kötü değil. Ee, ama mesela Bab-ı Esrar'da filan veya Son Sultan'ı Öldürmeyi okumadım. Ama Bab-ı Esrar'ı okurken ciddi zorlandım yani. Hani çünkü ben hani e, Agatha Christie hani alıyorsun kitabı okuyorsun bitiyor. Ama Bab-ı Esrar'da kafanı yoruyorsun.
E zaten kitap kafasızlar için yazılmaz ki.
Polisiye okurken yani. Tabii ki ama hani biraz da kafayı çalıştırmak için tabii ki yazılır ama saçmalıyorum. Evet, çok güzel. Ee, şey ben niye bu kadar heyecanlandım ya?
Ya sen e, çok çok eski bir televizyoncusun aslında.
Ha bir de yani normalde tiyatroda oynayan, gösteri yapan filan biriyim.
Ama orada şey derler tiyatro için. Kulisteyken e, şey e, ürkek, e, korkak, içe kapanık insanlardır.
Ha, evet.
Sahneye çıkınca bir acayipleşirler derler. Doğru mu?
Aynen öyle. Bir de sahne yok, ben zaten ürkek ve korkak biri değilimdir.
Sen öyle mi?
Hani çok böyle çekingen, içine kapanık biri değilimdir ama e, <laughs> ama yani mesela sahne insanın hastalığını elinden alır, her şeyini çıkarsın orada oynarsın, bitince tekrar hasta olursun gibi.
Bir de senin bir özelliğin var. Sen Türkiye televizyonlarında yöneticilik yaptın.
Evet, yıllarca.
Bugün burada bugün şöhret olan herkes senin elinden geçmiştir.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla hani geçti, ya torpillisindir ya nefret ediyor.
Çok güzellik kraliçesi elimden geçti, doğru, çok.
Arası olmaz çünkü bu işler.
Doğru, doğru.
Seviyorlar mı nefret mi ediyorlar? Genel
Seviyorlardır, ben sevmediklerini zannetmiyorum.
mesela Barış Tünay sever mi?
Barış Tünay beni sever.
Gerçekten.
Sever, gerçekten sever.
Barış Tünay bizim genel müdürümüz olan Barış.
İrfan Şahin de sever beni.
Öyle mi?
Kanal D'nin genel müdürü. Ee, onlar benim bir zamanlar birlikte omuz omuza çalıştım. Arkadaşlarımdı. O zaman genel müdür değildi onlar.
Onlar televizyoncu oldu. Sen niye şey dedektif şey oldun?
Ben e, <laughs> ben ben ama çok uzun yıllar yurt dışında oturdum.
Yurt dışında.
Ee, orada tiyatro yaptım. Orada işte kafem vardı filan falan. Orada başladım yazmaya. Çok ilginç. Ee, biliyorsun Kuzey Avrupa ülkeleri şeyde çok iyidir. Polisiye romanda.
Hareket yok. Ama hareket yok orada.
Neden biliyor musun? Çünkü orada hak, bu hareket yok. Çünkü şekerim bir de şöyle bir şey oluyor.
Cinayet yok. Cinayet, kuramsal cinayet var.
Vaktin çok. Yani sabah yedide işe gidiyorsun. Üçte her şey bitiyor. Üçten sonra hayat sana başlıyor.
Polis
Çünkü bizde üçte nerede randevuya gidiyorsun? Dörtte başka randevu. İşte sekizde iş yerinden çıkıyorsun. İlla ki iki telli de oluyorsun. İşte şehre gitmek için zaten üç dört saatin yolda geçiyor.
Özledin mi televizyonları?
Özledim.
Gerçekten.
Gerçekten özledim.
Bak işte böyle.
Bir iki yıl oldu döneli, özledim.
İnsan hep der bir kurtulsam şundan falan, öyle değil.
Yok yok, özlüyorsun. Özlüyorsun. Ama tabii ben çok uzun bir ara verdim ama şu anda tekrar yeniden yöneticilik hani çok yapamam yani. Yaşlandım belki biraz daha.
Öyle mi düşünüyorsun?
<laughs> Ama yapamam yani.
Babana çok benziyorsun.
Çok. Tip olarak benziyorum.
Benziyor. O mesela çok ilginç bir adam Altan Erbulak.
Huyum çok, çok,
Türkiye'de böyle tip olarak da belli kadın.
çok, çok.
İki Altan'dan bir Altan olarak doğmuş.
Evet, sonra on altı yaşında Ayşe yaptım.
Niye vazgeçtin?
Çok, e, o zaman şöyle bir şey oluyor. Şimdi meşhur bir, meşhur çocuğu olmak çok acayip bir şey Enver.
İyi bir şeydir aslında.
Kötü bir şey. Çünkü kendi kişiliğin çok zor gelişiyor. Şimdi belki duyan meşhur çocukları bana kızacak ama böyle bilmem, meşhur ama böyle hakikaten bilmem kimin çocuğu oluyorsun.
Meşhur çocukları. <laughs> Bir kategori. Mesela meşhur çocuklarını da böyle yazsaydın ne güzel.
Ya mesela meşhur yakınları oluyor, tamam mı? Hani bilmem kimin ablası, bilmem kimin annesi.
Sen öylesin şu an.
İşte ben öyle.
Yani Altan Erbulak'ın kızı, hakikaten Sevinç'in ablası, Dağhan'ın annesi.
<laughs> Sevinç'in ablası, Dağhan'ın annesi.
Dağhan çok şöhretliydi daha bir süre öncesine kadar.
Evet, evet.
Şu anda son durumunu bilmiyorum.
Var bir takım projeleri inşallah olacak yakında Mart'tan sonra.
E vardır. O, yani bu Dağhan kim diyenlere şeyin efesi. Efelerin efesi.
Kahkerlerinin nefesi. Ama mesela küçükken bu daha korkunç bir şey. Çünkü büyüyünce mesela benim başka meslek, benim başka işlerim var ailemin yaptığı işler dışında. Yani ben e, ailede kimse ünlü bir televizyon yöneticisi yok. Dolayısıyla ben zaten hani hani ünlü ve televizyon yöneticisi anlamında söyledim.
Zaten ne demek ünlü televizyon yöneticisi? Ha.
Ee, dolayısıyla e, ama küçükken çok zordu. Yani bir de Altan Erbulak, anladın mı?
Ya benim için en... <laughs>
Kızsın, çocuksun, kız çocuğusun. Yani mesela kim? İbrahim Tatlıses, tamam, gidiyor kız, bir tane kız gidiyor. Adın ne diyorlar? İbrahim Tatlıses diyor.
Ama İbrahim diye kadın adı, kız adı yok.
E işte Altan da ha var, doğru, işte deniz derya gibi var.
Altan diye var ama. O yüzden olmadı örnek, baştan yapalım.
Aha. Yani o böyle işte benim adım adın ne Altan Erbulak filan. Bir de o sırada Ankara Devlet Konservatuvarı'na e, gitmek istiyordum. O zamanlar ortaokuldan sonra sınavla alınıyordu.
E garanti kazanırdın işte.
Hayır işte.
Gıcık mı oldular?
Şöyle gıcık değil, babam alaylı, onlar mektepli. Rahmetli Cüneyt Gökçer şey demişti yani zor olur Altan Erbulak filan dedi. Ben de o sırada zaten hakikaten artık ya on altı yaş işte yavaş yavaş ergenlik filan.
Ben anlamadım nasıl zor. Ya bugün her e, mektepte Altan Erbulak kadar olsa bayağı dünya tiyatrosunda. Ya, ya ben şeyi seyretmiştim en son e, en son dediğimde sanki her gün Altan Erbulak'ta oyun izlermiş gibi.
Keşke, doğru, çok doğru söylüyorsun. Seçimleri.
<laughs> O zaman Venüs Tiyatrosu'nda yani Taksim sahnesi Bit Yeni'ni seyrettim.
Oo, Bit Yeni'yi mi seyretti?
Rahmetli Erol Günaydın Altan Erbulak tiyatro kurmuştu.
Oh, oh, oh.
Ve sana bir söyleyeyim mi? İki büyük usta sahnede Bit Yeni oynanıyor.
Oh.
Beş sıra dolu, salon boş, kötü günler zor.
Doğru.
Yani çünkü şey on iki Eylül sonrasında müzikaller Şan Tiyatrosu'nda evet çok sıkıntılı.
Zor günlerdi. seksen bir seksen ikiden bahsediyorsun.
Ben daha çocuğum.
Sen çocuksun şimdi ona bak.
Ama ben tiyatro manyağı olarak oradayız. Annemlerle birlikte beş sıra falan var.
Ha.
Şimdi o tiyatroda yok, o iki usta da yok.
Yok, yok, doğru.
Bu ayrı bir dram.
Doğru.
Ve e, iki, iki rolü birden oynar Altan Erbulak orada.
Ya
Ve manyak olursun. Şimdi ben diyorum ki bunu yüzde onunu oynayan birisi çıksa Türkiye'de megastar olur.
doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de yani kaç tane var ki karikatür de çizecek.
Bunu senin anlatman gerekiyor bu arada, benim değil.
Doğru. <laughs> Yok senin ama yok o zaman ben mütevazı şeyi kaybederim yani alçak gönüllülüğü kaybedersin o zaman. Senin bunu senin e, söylemen daha güzel.
Ama tamam da yani ben...
Hani şey var, benim babam onu da yaptı bunu da yaptı filan. Yani,
Bak bazı bazıları senin baban değildir.
Heh. Şimdi yeni bir İmza Kızın diye bir kitap çıktı, belki duymuşsundur. yüz on dört kız babalarımıza mektup yazdık.
E, bilmez miyim? Çok da güzel.
Benle Sevinç de var orada. Şey dedim yani biz babamı paylaştık. Babam yani bizim babamız da ama milyonlarca insanla paylaştık. Yani e,
İyi bir baba mıydı?
<clears throat> güzel, aykırı bir soruyu sordun. İyi bir babaydı. Sonraki yıllarımıza çok yardımcı oldu ama o sırada gerçekten
<laughs> Cevaba bak. İyi bir babaydı sonraki. Yani hangi?
çünkü bizi hayata güzel hazırladı. Sevinci de beni de. Yani ben babamı kaybettiğimde daha erişkin biriydim.
Ben büyük sanatçı, ben büyük sanatçıların e, çok iyi baba olması noktasında zaafları olabileceğini düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Çok, çok büyük, çok egosantrik, çok büyük yıldız, çok kendine meşgul.
Ama çok alçak gönüllüydü, çok hoşgörülüydü.
Sevgisiz olduğu anlamına gel, o ayrı bir şey.
Evet, e, ama vakit ayıramazdı.
Sevgisiz olduğu anlamına gelmez. Bak başka bir soru.
Aynı fikirdeyim. Yani mesela ben e, hala hani içimde şeydir, ukdedir. Hani ukdedir demek yanlış olur belki ama e, ilkokulu bitirme törenime gelmemişti. Gelemediydi yani. Gelemediydi. Anlıyor musun? Hani e, gelemedi. O sırada çok üzüldüm ama sonra yandı tabii.
İçin yandı mı?
O sırada yandı ya.
Ama hala şu anda da öfkeli.
O sırada da yandı tabii. Yanmaz mı? Yani veya ne bileyim e, lise bitirmeye gelmişti galiba ama e, gelmemişti. Ona da gelmemişti. Hani e, o çocuklardanım ben.
Kariyeri pek parlak diyorsan.
<laughs>
Ama bu...
Yani yani e, evet. Haklısın.
<laughs> Reklama gideyim mi?
Git.
Ee, şöyle yapayım gideyim. Rahmetliyi anıyoruz. Ama çok önemli bir şey var. Onun sahici babası, biz hayranıyız. O yüzden onun itiraz etmeye, isyan etmeye de hakkı var. Biz daha çok sevgimizi dile getiriyoruz. Reklamdan sonra beraberiz.
Aradığınız program Aykırı Sorular Yandex'le devam edecek.
Yılbaşı bu sene üç ay.
Gerçekten mi?
Bu yılbaşı Kart Finans'la her yerde taksit var.
Yeminle.
yüz ile bin lira arası yapacağınız her peşin alışverişe üç ay boyunca üç taksit. Taksit yazın yirmi iki yetmiş üçe gönderin. Bilgi ve katılımınız için sizi arayalım.
Şimdi AvivaSA'yla bireysel emeklilik sistemine girmenin tam zamanı. Avantajlarla dolu yeni dönemi AvivaSA'yla yakalayın. Ayda sadece doksan dokuz liradan başlayan AvivaSA Kolay Besle siz de geleceğinizi rahat rahat biriktirin.
Avivasa, Avivasa, Avivasa.
Siemens enerji kampanyasıyla hem alırken kazanın hem kullanırken. Şimdi kampanya kapsamındaki ürünler dört yıla varan sürelerdeki fatura giderleri kadar indirim kazandırıyor. Siemens alanlar karlı çıkıyor. Üstelik bonusa özel otuz altı taksit fırsatıyla. Siemens, gelecek evinizde.
Tasarım ve içerik zenginliğini daha ilk bakışta fark ettiğiniz bu sayfalar dünyanın sayılı dergilerinden birine ait değil. Birbirinden ünlü isimlerle Türkiye'nin en iyi hafta sonu eklerinin sayfaları. Her cumartesi bizim kahve, her pazar pazar vatan. Tabii ki vatanla birlikte.
Bugün çamaşır makineleri bile sarsıntısız çalışıyorsa otomobiller bunu neden yapamasın? Sarsıntısız vites geçişi sağlayan E D C Renault'da.
Sağlıklı dişler için birçok şey yaparken yüzey lekeleri ve plak size engel olmasın.
Yeni Ipana Pro Expert hepsi bir arada beyazlık, Stanus Kompleksle plak oluşumunu azaltır, yüzey lekelerini yüzde seksene kadar giderir. Diş hekimlerinin en çok kontrol ettiği alanlarda koruma sağlar. Yeni Ipana Pro Expert hepsi bir arada beyazlık.
Renault'un benzersiz teknolojileri şimdi dört bin lira indirim veya yüzde sıfır faiz avantajıyla. Yetkili satıcılarımıza gelin, Renault teknoloji dünyasıyla tanışın.
Son, iki, üç,
Dört. Yeni yıl yaklaştığında, hediyeler aldığımda, sürprizlerle, fırsatlarla.
Herkes Maksimum'da. Da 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 da.
otuz bir Aralık'a kadar kampanyaya dahil maksimum üye işyerlerinden farklı günlerde yapacağınız yüz T L ve üzeri beşinci alışverişinize tam yüz T L Maxi puan hediye.
Katılmak için ne yapıyoruz?
Yılbaşı yazıp boşluk bırakıyoruz. Kartımızın son altı hanesiyle birlikte kırk dört sıfır ikiye göndermeyi unutmuyoruz.
Herkes Maksimum'da, yeni yılda da.
Para dedektifi bu kez en sevdiği yiyecek pastırmanın peşinde. Mısır çarşısında pastırmanın fiyatını gören Cem Seymen neden kuyumcuda satılmadığını merak edip Kayseri'ye gidiyor. Üreticide gördüğü fiyata inanamayacaksınız. Para dedektifi yarın on ikide.
Vodafone'da acayip ekonomik akıllı telefonlar var. Buyurun bakalım.
Hep onu istediniz, hep bu fırsatı beklediniz. Ve karşınızda maksimum yeteneği minimum fiyatıyla yeni Samsung.